Arıların Yaşam Döngüsü Metni Cevapları ve Soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Sayfa 10 Arıların Yaşam Döngüsü Metni Cevapları 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 1 Cevabı. Arıların yaşam döngüsü, arı gibi diye bir sözümüz vardır. Bu söz, çabalamayı seven, gayretli ve değerli işler yapanlar için söylenir. Evet, arılar gerçekten çok gayretlidir. Hem kendileri hem de insanlık için çok önemli işler yaparlar. Bal arısı ailesinin yaşamı, iş bölümü, yardımlaşma, disiplin ve çalışkanlık üzerine kurulmuştur. Aile bireylerinin her birinin görevi açıkça bellidir. Bir diğer üye başkasının görevini asla üstlenmez. Gelin şimdi bu ailenin üyelerini biraz yakından tanıyalım. Arı ailesi, ana kraliçe arı, işçi arı ve erkek arı olmak üzere üç temel üyeden oluşur. Ana kraliçe, arı kraliçe yani ana arı, adından da anlaşılacağı gibi arı ailesinin temel yapısını oluşturur. Döllenmiş olan bir yumurtanın, arı sütü olarak adlandırılan özel bir maddeyle beslenmesinden ana arı oluşur. Her kovanda bir tane ana arı bulunur. Tek üreyebilen ve yumurta bırakabilen arıdır. Bir günde 1500-2000 adet yumurta bırakabilir. Ayrıca ana arı, ürettiği salgılardan dolayı kovandaki diğer tüm arılar tarafından bilinir. Ana arı, kovanın mutluluğunu, devamlılığını sağlar. İşçi arı. İşçi arılar, ailenin tüm işlerinin yerine getirilmesinden sorumludur. İşçi arıların, aile içinde beslenme, temizlik, arı sütü salgılama, balı olgunlaştırma ve ailelerini dış etkilerden savunma gibi görevleri vardır. Ayrıca çiçeklerden nektar denilen sıvıları emerler ve polenleri evlerine, kovana taşırlar. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 2 Cevabı. Erkek arı. Erkek arılar ise ailenin en hazırda bekleyen üyeleridir. Onların en temel görevi koloninin çoğalmasına yardımcı olmaktır. Erkek arılarda, işçi arılarda bulunan ve savunmaya yarayan iğne kısmı bulunmaz. Bu yüzden kendilerini savunamazlar. Peki, arılar polen ve nektar toplamak üzere kovandan yani ailelerinin yanından ayrıldıklarında evlerini nasıl geri bulurlar? Bir arının gözünde ortalama 3000-4000 tane lens, mercek ve bu lenslere gelen tüm görüntüleri tek bir merkeze gönderen yapılar bulunur. Yani arının nesneleri görmesi bir futbol maçını 1000'den fazla gelişmiş kamerayla filme almak ve her birini tek seferde anlamlı bir biçimde izlemek gibi bir olaya karşılık gelmektedir.
Arı, kovandan çıkarken yaptığı hareketlerle bu kamera çekimini gerçekleştirir ve polen toplamaktan döndüğünde bu kayıtları inceleyerek yaşadığı kovanı rahatça bulur. Arılar, kovanlarından 5 ile 13 kilometre mesafeye kadar gidip geri dönebilirler ve yerlerini gayet net bir şekilde bulurlar. Ayrıca çok iyi resim çeken gözleri sayesinde renkli çiçekleri biz insanlardan daha iyi fark eder ve kolaylıkla yerlerini tespit edebilirler. Ayrıca arılar, uçarken farklı yörünge ve doğrultularda hareket eder. Bunu biz, arıların dansı olarak adlandırırız. Bu dansla arılar, yerini tespit ettikleri bir çiçeği ya da çiçekleri diğer aile üyelerine haber verir. Aslında dans sandığımız bu hareketlerin her birinin bir anlamı vardır ve bu hareketler arıların birbirleriyle haberleşmelerinde kullanılır. A. Buradaki arı dansı tam bir daire şeklindedir. Yakın çevrede bir besin kaynağı olduğunu diğer arılara haber verir. B. Bu dans ise her iki tarafa yarım daire şeklinde yapılmaktadır. Bunun haberleşmedeki anlamı ise uzak yerlerdeki bir besin kaynağının varlığıdır. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 3 cevabı. Diyelim ki arı döndüğünde farklı bir kovana girmek istedi ya da olması mümkün değil ama gireceği kovanı şaşırdı. Böyle bir durumda ne olur dersiniz? Arı istediği kovana rahatlıkla girebilir mi, yoksa kendi kovanının dışında bir yere giremez mi? Düşünün ki bir gün okuldan eve döndüğünüzde anahtarınızla yanlışlıkla başka bir evin kapısını açmayı denediniz. Eğer yanlışlıkla açmaya çalıştığınız evde birileri varsa sizi hırsız sanabilir veya ne olursa olsun anahtarınız uygun olmadığı için o eve giremezsiniz. İşte arıların da evlerine girmeyi sağlayan anahtarları vardır. Bu anahtar aslında ana arının diğer arılara verdiği kokudur. Her bir ailedeki ana arı kokusu birbirinden farklıdır. O ailenin ana arısına ait kokuya sahip olmayan arı, eve, kovana kesinlikle giremez. Bu kokunun adına feromon denilmektedir. Feromon denilen salgılar, birçok canlıda olduğu gibi arılarda da sosyal ilişkilerin düzenlenmesinde ve arıların birbirini tanımasında çok önemli rol oynar. Bu yolla arıların güvenliği de sağlanır ve aileden olmayan arılar içeriye alınmaz. Yukarıda arıların yalnızca bazı özelliklerinden bahsettik. Mesela arıların kendi vücut ağırlıklarının yüzlerce katındaki yükleri taşıyabildiklerinden, beyinlerinin saniyede milyarlarca işlem yapabildiklerinden, günümüzde kullanılan yön bulma, navigasyon cihazlarından daha etkili yöntemleri olduklarından ve birçok özelliklerinden detaylıca bahsetmek isterdik.
Fakat siz kendinizi bilime, merak etmeye bırakırsanız bu yazının size yol gösterebildiğini kavrayabilirsiniz. Bu konuda daha çok araştırma yapabilir ve daha fazla bilgiye ulaşabilirsiniz. Cevap 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 4 Cevabı 1. Arı gibi ifadesi yerine hangisi getirilirse paragrafın anlam bütünlüğü değişmez. A. Çok çalışkan. B. İşini bilen. C. İğneleyen, acı söz söyleyen. D. Çok hafif olan. Cevap A. İkinci hangisi bal arısı ailesinin yaşamını kurduğu noktalardan biri değildir? A. İş bölümü. B. Yardımlaşma. C. Disiplin. D. Dikkat. Cevap D. Üçüncü arı ailesinin üyeleri kimlerden oluşur? Yazınız. Cevap. Kabul edilebilir cevap, ana kraliçe arı, işçi arı ve erkek arı olmak üzere 3 temel üyeden oluşur İfadesinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. Kabul edilemez cevap, ana kraliçe arı, işçi arı ve erkek arı olmak üzere 3 temel üyeden oluşur İfadesinin dışındaki cevaplar kabul edilmez. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 5 Cevabı 4. Metinden faydalanarak kraliçe arının iki özelliğini yazınız. Cevap 1. Kabul edilebilir cevap, üreyebilen ve yumurta bırakabilen tek arıdır. Bir günde 1500-2000 adet yumurta bırakabilirler. Ayrıca ana arı, ürettiği salgılardan dolayı kovandaki diğer tüm arılar tarafından bilinir. Ana arı, kovanın mutluluğunu, devamlılığını sağlar İfadelerinden herhangi birinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 2. Kabul edilebilir cevap, üreyebilen ve yumurta bırakabilen tek arıdır. Bir günde 1500-2000 adet yumurta bırakabilirler. Ayrıca ana arı, ürettiği salgılardan dolayı kovandaki diğer tüm arılar tarafından bilinir. Ana arı, kovanın mutluluğunu, devamlılığını sağlar İfadelerinden herhangi ikisinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap, üreyebilen ve yumurta bırakabilen tek arıdır. Bir günde 1500-2000 adet yumurta bırakabilirler. Ayrıca ana arı, ürettiği salgılardan dolayı kovandaki diğer tüm arılar tarafından bilinir. Ana arı, kovanın mutluluğunu, devamlılığını sağlar İfadelerinin dışındaki cevaplar kabul edilmez. 5. Hangileri işçi arıların görevlerindendir? Cevap 1. Kabul edilebilir cevap, doğru olan bütün seçeneklerin işaretlendiği cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap, doğru olan seçeneklerin dışında işaretlemenin yapıldığı veya doğru olan seçeneklerin eksik işaretlendiği ya da hiçbir işaretlemenin yapılmadığı cevaplar kabul edilmez. 6.
Bir arının gözünde ortalama 3000-4000 tane lens, mercek ve bu lenslere gelen tüm görüntüleri tek bir merkeze gönderen yapılar bulunur. Arıların bu özellikleri onlara nasıl bir kolaylık sağlar? Yazınız. Cevap. 1. Kabul edilebilir cevap. Kovanlarından 5 ile 13 kilometre mesafeye kadar gidip geri dönebilirler, yerlerini, kovanlarını gayet net bir şekilde bulurlar. Ayrıca çok iyi resim çeken gözleri sayesinde renkli çiçekleri biz insanlardan daha iyi fark ederler veya kolaylıkla çiçeklerin yerlerini tespit edebilirler. İfadelerinden herhangi birinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap. Kovanlarından 5 ile 13 kilometre mesafeye kadar gidip geri dönebilirler. Yerlerini, kovanlarını gayet net bir şekilde bulurlar. Ayrıca çok iyi resim çeken gözleri sayesinde renkli çiçekleri biz insanlardan daha iyi fark ederler veya kolaylıkla çiçeklerin yerlerini tespit edebilirler. İfadelerinin dışındaki cevaplar kabul edilmez. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 6 Cevabı 7. Arılar, uçarken farklı yörünge ve doğrultularda hareket eder. Bunu biz, arıların dansı olarak adlandırırız. Arıların, dans sandığımız bu hareketlerinin her birinin ne anlama geldiğini yazınız. Cevap. 1. Kabul edilebilir cevap. Arı dansının tam bir daire şeklinde olması yakın çevrede bir besin kaynağının varlığının diğer arılara haber verilmesi anlamına gelir. Arı dansının her iki tarafa yarım daire şeklinde olması uzak yerlerde bir besin kaynağının var olduğu anlamına gelir. İfadelerinden herhangi birinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 2. Kabul edilebilir cevap. Arı dansının tam bir daire şeklinde olması yakın çevrede bir besin kaynağının varlığının diğer arılara haber verilmesi anlamına gelir. Arı dansının her iki tarafa yarım daire şeklinde olması uzak yerlerde bir besin kaynağının var olduğu anlamına gelir. İfadelerinden herhangi ikisinin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap. Arı dansının tam bir daire şeklinde olması yakın çevrede bir besin kaynağının varlığının diğer arılara haber verilmesi anlamına gelir. Arı dansının her iki tarafa yarım daire şeklinde olması uzak yerlerde bir besin kaynağının var olduğu anlamına gelir. İfadelerinin dışındaki cevaplar kabul edilmez. 8. Arıların, kendi ailesinin olduğu kovanın dışında bir kovana girmesi metinde hangi duruma benzetilmiştir? Yazınız. Cevap. 1. Kabul edilebilir cevap. Bir gün okuldan eve döndüğümüzde anahtarımızla yanlışlıkla başka bir evin kapısını açmaya benzetilmiştir. İfadesinin veya bu anlama gelen ifadelerin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap. Bir gün okuldan eve döndüğümüzde anahtarımızla yanlışlıkla başka bir evin kapısını açmaya benzetilmiştir. İfadesinin veya bu anlama gelen ifadelerin dışındaki cevaplar kabul edilmez. 9.
Hangileri arıların özelliklerindendir? Cevap. 1. Kabul edilebilir cevap. Doğru olan bütün seçeneklerin işaretlendiği cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap. Doğru olan seçeneklerin dışında işaretlemenin yapıldığı veya doğru olan seçeneklerin eksik işaretlendiği ya da hiçbir işaretlemenin yapılmadığı cevaplar kabul edilmez. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Okuma Becerileri Sayfa 7 Cevabı 10. Bu metinde yazarın, arıların birçok özelliğinden detaylıca söz etmemiş olmasının sebebi nedir? Yazınız. Cevap. 1. Kabul edilebilir cevap. Bizi daha çok merak etmeye ve araştırmaya yönlendirmek istemesi, ifadesinin veya bu anlama gelen ifadelerin yazıldığı cevaplar kabul edilir. 0. Kabul edilemez cevap. Bizi daha çok merak etmeye ve araştırmaya yönlendirmek istemesi, ifadesinin veya bu anlama gelen ifadelerin dışındaki cevaplar kabul edilmez. 3. Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Okuma Becerileri Sayfa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Arıların Yaşam Döngüsü Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.